Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün kuzenim Burak Emin ve kardeşim Ahsen'le birlikte Hungry Shark videosu çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sırayla hepimiz oynayacağız. Ben ilk önce Lumi ile oynayacağım. Burak Emin Kraken'la oynayacak. Ahsen sen ne ile oynayacaksın?
Sharknarok.
Ahsen de Sharknarok'la oynayacakmış arkadaşlar.
Ya Sharknarok'la değil. Şeyle. Neydi onun adı? Sharknarok'tan bir önceki.
Behemoth.
Behemoth oynayacağım.
Evet, şunların hepsini yiyelim hemen arkadaşlar. Şöyle ye aga.
Arkadaşlar benim yani buraya sık sık gelemediğimiz için Ahmet Emir'le sadece büyük ihtimal bir ya da iki video çekebileceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yani biz 3 gün sonra zaten geldiğimiz yere geri döneceğiz.
Konya'ya.
Hadi bakalım, size iyi seyirler diliyorum.
Tepeye çıktım hemen. Şurada top olacak.
Karaya niye çıktın ya?
Baba.
Ben sıçradım hemen.
Ahmet Emre, bu köpek balığının ne özellikleri var, bize anlatır mısın?
Bak süper hızı var. Çok hızlı gidiyor.
Evet.
Bak karaya çok yükseğe sıçrayabiliyor. Bak ne kadar yükseğe sıçrıyor.
Oo, bayağı yükseliyormuş.
Hem bir de Özel gücü de bak çok köpek balığı oldu bir yerde buna basarsan böyle patlıyor ve etrafındaki her şeyi yok ediyor.
Arkadaşlar ben de sık sık bu oyunu oynamadığım için bunun diğer sürümünü oynuyoruz biz babamla. Yani onda bayağı bir gelişmiştik. Ama hesabımız silindi. Onda yeni bir hesap açtık. Ben bayağı bir geliştim. Ondan sonra yani bu oyunu oynamadığımız için ben bilmiyorum. Yani yükledik, biraz oynadık, ondan sonra geri sildik beğenmediğimiz için.
Evet arkadaşlar. Burak Emin Hungry Shark World mü Hungry Shark Evolution mu?
Yani bundaki özelliklere bakarsak bu da iyi gibi görünüyor bana. Ama yine de ikisini de sevdim. Yani henüz bir kararım yok arkadaşlar. Belki videonun sonlarına doğru kararımı açıklayabilirim.
Bak bir de lazer atıyor altına ucunda.
Bu da iyiymiş.
Patla.
Etrafında köpek balığı var mı ki? Helikopter falan da vardı.
Şunların hepsini hortumla çektim ben.
Arkadaşlar bir de şöyle bir bilgi vereyim. Bu Hungry Shark Evolution televizyondan da yükleniyor. Televizyondan da yükleyip oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bazı televizyonlara yüklenebiliyor bu.
Bizim evimizdeki televizyona yüklenebiliyor. Ben bir yükledim ama geri sildim hemen.
Bizim televizyona da yüklenebiliyor arkadaşlar ama yüklememe babam izin vermiyor.
Zaten yüklemene gerek yok. Aynı hesapla devam ediyor mu yüklersen sen?
Evet, hesap aynı oluyor.
O da iyiymiş aslında.
Giymeyle aynı yaparsan hesap aynı oluyor.
Şuradan hemen hepsini ye. Patla. Bak gördün mü tekneyi kırdı nereden?
Evet. Bayağı bir güçlüymüş bu köpek balığı da. Ama ben en çok o krakeni merak ediyorum.
Herkes 3 dakika 10 saniye oynasın. Benim 3 dakika 5, 6, 7, 8, 9.
3 dakika 10 saniye. Tamam.
Evet. Benim sürem doldu arkadaşlar. Kaç para kasmışım?
Ben de arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bugün sadece öylesine oynuyoruz.
1493.
Yani para kasmaya da başka bir amacımız yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi Burak Emine devrettim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynayacağım. Birazcık kayalım şöyle. Heh. Ha, ben şu Kraken alacaktım arkadaşlar.
Ben de geldim.
Oyna dedim. Bakalım bu Kraken'in nasıl özellikleri var.
Kraken çok güçlü. Kraken. Özel gücü pek bir işe yaramıyor ama genel itibariyle çok güçlü Kraken Burak Emin. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zil buton.
Evet arkadaşlar, ben zaten Ahmet Emre'nin kanalına zaten abone değildim normalde ama yani aboneydim. En son abone olmuştum ama babam sildiği için şu anda abone değilim. Eve gidince tekrardan abone olacağım. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Konuşamadım.
Arkadaşlar zil butonuna basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Oo.
Hepsini yedin lan, iyisin baya.
Hortum gibi hortum yapıyor lan bu.
Şurada kasa vardı şurada.
Nerede?
Hortumu köpek balığı girdabı yapıyor.
Arkadaşlar ben bu köpek...
Köpek balığı girdabını 120 bine aldım. 120 bin altına.
Of. Fenaymış.
O kendiliğinden oluyor.
Hani neredeydi sandık?
Aldın ya oğlum.
He. Bunun özel gücü ne işe yarıyor? Ateş mi ediyor?
Öyle ışınlar çıkarıyor. Işının değdiği her şeyi yok ediyor.
He, iyiymiş. Küçük. Ama her zaman atmıyor.
Güçlü köpek balıklarının Ebi Shark dışında hepsini parayla, aman mücevherle aldım. Ebi Shark'ı parayla aldım bir tek.
Anladım. Ha bak portal da var.
Ebi Shark normalde 500 bin altındı. İndirime girince 250 bin altına aldım. Evrimini de 40 elmasla yaptım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben sık sık bunun özel gücünü kullanıyorum. Yani bombalar bombalar çıkıyor.
Bak şurada Pisa Kulesi var.
Pisa Kulesi ne?
Bak elmas çıktı. Topu sektirirsen de elmas çıkıyor. 5 kez sektirirsen elmas çıkıyor.
Oo. Baba.
Helikopter varmış lan.
Evet. Bak şimdi bakın arkadaşlar nasıl çıkacağım. Hobaley! Ama dur, yemek yemem lazım.
Evet açsın.
Hala.
Arkadaşlar ölmek istemiyorum.
Ama saniye.
Ölme bırak Emin.
Saniye.
Allah'tan mayınlar falan da yiyebiliyor. Büyük köpek balığı.
Bu yüzlere çıkmış, binlere çıkmış.
Bak sen de.
Evet. Heh, tamam. Şimdi enerjim tekrardan yükseldi. Sanırım Ahmet Emre bu fazla şeyi kullanınca, itici gücü kullanınca mı böyle oluyor?
Evet. İtici güç kullanınca matkap oluyor.
Evet, matkap oluyor da yani bunu çok fazla kullanınca can da hızlı düşüyor değil mi? Can da hızlı düşmeye başlıyor.
Aa,
Hı. Onun alakası yok mu?
o can alakası yok onun.
Aa,
Roketli büyük beyaz.
roketli büyük beyaz. Aklına aldım onu.
Bombalarda hemen. Özel gücün dolmuş mesela.
Biliyorum ama şimdi onu şey yapmayacağım. Aha, denizaltı. Bum.
Ha bak yok etti, gördün mü?
Ha, altına hücum.
Bak altın hücum da dönüyor böyle.
Oo, bu da iyiymiş. Hadi ama. Arkadaşlar bu arada sanırım bunun ne zaman altın hücum bittiği şey oluyor galiba.
Abi bunun saniyesi dolmuş mu?
Saniyen doldu bakayım.
Tamam o zaman. Dur.
Dur orada değil lan. Heh.
Yanlış tuşa bastım yanlışlıkla.
Oyundan çıktın.
Sıra bende.
Sıra sende.
Ah sende sıra.
Sıra sende arkadaşlar.
Ben şuraya geçeceğim.
Tableti Ahsen'e devrettim şu anda.
Sen
17.000 para kasmışım.
1700 lan, 17.000 değil.
He. Yanlış okumuşum. Tam göremiyorum ya. Sen hangisiyle oynayacaksın Ahsen?
Şeyle.
Behemoth.
Bunu.
Şunu mu? Ha, o mu? Buna mı oynayacaksın? Bas bakalım.
Oynaya bas. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahsen oynuyor.
Ah sen iyi oyna, bize çok para kazandır, tamam mı?
Evet. Sen kaç kazandın Ahmet Emre?
1400.
1400.
Sen Oyhu.
Ben Burak Emin aslında en fazla skorum 27 dakika dayandım.
Şöyle yaparsın.
Hiç elmas kullanmadan 27 dakika dayandım.
Oo.
Ama tablet kastı, oyundan attı ve 27 dakikamı saymadı. O yüzden 20 dakika gözüküyor. Benim en fazla dayandığım süre 27 dakika.
He. Normalde 27 dakika kullanmış şey oldum ama.
Evet. Karada yürüyor bu. Ah sen karaya çıksana bir.
Aynen, elleri olduğu için yürüyor arkadaşlar. Nereden biliyorum derseniz önceki oyunda da buna benzer bir tane Atomix diye köpek balığı vardı. Oynayanlar bilir. Ben o köpek balığını çok seviyordum. O benim köpek balığımdı. Oyunda babamın, Selma ablamın ve benim köpek balıklarımız vardı. O da benim olanlardan bir tanesi olduğu için çok iyi biliyorum onu. Bunun da buna benzer bir tabi özel gücü yok ama atıkları emiyordu o da ve karada yürüyebiliyordu.
Ah sen elmas balığı.
Lan
Özel gücün dolmuş.
Evet abi.
Yukarıda kullan, yukarıda kullan da meteor yağdır.
Özel gücü meteor mu yağdırıyor?
Yukarıda kullanırsan meteor yağdırıyor, aşağıda kullanırsan portal açıyor.
Patlıyor. Patlıyor mu?
Portal açıyor aşağıda.
Portal mı atıyor? Vay.
Aşağıda kullanırsan portal açıyor.
Arkadaşlar.
Bütün balıkları portalın içine çekiyor.
Ben o yüzden bunu aldım.
Yukarıda kullanırsan meteor atıyor.
Ben o yüzden bunu aldım arkadaşlar.
Ahmet Emre bence herkes ikişer defa oynasın. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Ama video çok uzamış. 9 dakika olmuş. Baksana. Ahsen de oynasın da kapatalım. Sonra bir video daha çekelim şimdi. Bırakalım.
Şimdi mi?
Aha.
Tamam.
Arkadaşlar bu video çok çok uzun olacağı için bir video daha yayınlayacağız. Yoksa Ahmet Emre'nin tableti eski olduğu için kasıyor.
Evet arkadaşlar. Ahsen uzay gemisinin orada şey. Alta git, alta git. Orada Bayçevik ev şark falan olacaktı.
Vay çevik.
Yok ki.
Oraya girme bence. Bence oraya girmemelisin.
Arkadaşlar bu arada bu oyun ücretsiz.
Evet arkadaşlar. Google Play Store'dan indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Oyun çok güzel. Tavsiye ederim.
Ben de. Yani eskiden pek oynadığımız bir oyun değil.
Ben de.
Yani eskiden hemen silmiştik ama yani azıcık da olsa biliyorum oyunu. Ahmet Emre sağ olsun biraz öğretti.
Evet.
Ahmet Emre'ye buradan teşekkür ediyorum.
Sağ ol. O deniz analarını ben bir dahaki videoda ateş köpek balığı ile oynayacağım. Ateş köpek balığı yukarıda uçabiliyor.
Ateş köpek balığı. O da iyiymiş. Ben bu Ahsen'in oynadığıyla mı oynasam acaba?
Ben bir dahaki elde şey neydi onun adı, robot köpek balığıyla oynayacağım.
Robot köpek balığı da uçabiliyor.
Bizim arkadaşlar bunun diğer sürümündeki bir tane daha robot köpek balığı vardı. O da uzun süre havada süzülüyordu ama uçmuyordu.
Evet, Burak Emin de Hungry Shark World'den bahsediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben onu çok oynamıştım babamlarla beraber.
Bak.
Bayağı bir kasmıştık ama yeni köpek balıkları açıldı. Onları almak bayağı bir zor.
Aa, sen altın evrim.
Onlar da arkadaşlar evrimli halleri olduğu için şey oldu işte. Evrimli halleriydi normalleri. Yani büyüklerin daha doğrusu. Küçüklerin evrimlisi yoktu. Megalodon'dan başlayınca evrimli hallere geçiyordu yeni köpek balıklarının. Ve bir tane o robot köpek balığının upgrade'lenmiş hali vardı. O çok güçlüydü. Lazer falan atıyordu altından böyle bayağı güzel.
Lan.
Bu arada Ahsen'in süresi geçmiş bile Ahmet Emre.
Ha, hakikaten lan. Arkadaşlar Ahsen'in süresi de dolmuş.
Biz bu videoyu şimdi bitireceğiz arkadaşlar. Ama kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Çünkü bir tane daha video yayınlayacağız.
Evet, Ahsen de 1359 lira kazanmış arkadaşlar. Toplamda üçümüz herhalde 6000 7000 falan kazandık.
Evet arkadaşlar.
Hey yavrum.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Bay bay.
Diğer videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.